Evet canlar, başka bir bilgideyiz şimdi. Parabolün eksenleri kestiği noktaları bulma. Aslında dediğim gibi analitik geometride bazı özellikler öğrenmiştik. Burada da grafikleri için aynı özellikler geçerli olduğunu göreceksiniz. Şimdi bak, birinci öncülde demişiz ki kuralı verilen, yani denklemi verilen bir parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine 0 yazılır. Şimdi bu kalıbı zaten sen analitik geometriden de biliyordun. Hatırla, bize bir doğru denklem veriliyordu. Diyelim 2x artı 4 olsun. Y eşittir 2x artı 4 gibi bir doğru denklemi verilsin. Biz bunu nasıl çiziyorduk? Diyorduk ki hocam önce x yerine 0 verelim. X yerine 0 verdiğinde gördüğün gibi y'si 4 geldi. Yani biz y'yi kestiği noktayı bulmak için x'e 0 veriyorduk değil mi? Bir de şöyle yapıyorduk. Y'ye de 0 verip x'i kestiği yeri, yani onun da eksi 2 olduğunu görüyorduk. Şimdi şöyle bir elimizde doğru oluyordu değil mi bizim? Bakın tekrardan söylüyorum. Y'yi kestiği yeri bulmak için x'e 0, x'i kestiği yeri bulmak için de y'ye 0. Neden? Çünkü bu nokta y ekseni üzerinde olduğu için bu noktanın x'i 0'dır. X'e 0 vererek buluruz. Aynı şekilde şu noktanın da x ekseni üzerinde olduğunu görüyorsun. X ekseni üzerinde olduğu için o noktanın y'sinin 0 olduğunu biliyorsun. Y'ye 0 vererek bulunuyor. Aynı kural değil mi aslında? Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine 0 yazıyoruz. Özellik aynı özellik. Parabol mutlaka y eksenini tek noktada keser. Yani hiçbir zaman y eksenini iki noktada kesemez. Her zaman tek bir noktada kesmek zorundadır. Önemli de bir nottur. Ne demişiz burada? Ax kare artı bx artı c şeklinde verilen parabolün y eksenini kestiği nokta 0'a c'dir. Neden? X yerine 0 veriyorsun. Çünkü y eksenini nerede kestiğini bulmak istiyorsun. Tamam mı? 0 verdiğinde de şu yok olur. Bu da yok olur. C kaldığı için 0'a C noktasıdır demiş olacağız. Evet, ikinci öncülümüz. Şimdi biz birinci öncülde y eksenini kestiği noktayı bulmayı öğrendik. İkinci öncülde de x eksenini kestiği nokta veya noktaları bulmayı göreceğiz. Mantık yine aynı canlar. Biz nasıl y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 verdiysek, x'i de kestiği noktaları bulmak için y'sine 0 vereceğiz.
Yani bizim elimizde ax kare artı bx artı c gibi bir denklem var ya. Normalde bize fonksiyon bu şekilde veriliyor. Fonksiyon yani fx'in diğer ismi y demek değil midir matematikte? Evet. Yani y demek denklem demektir. Tamam mı? Denklemin eşiti y demektir. Şimdi biz y'ye 0 vereceğiz bakın. Y'ye 0 verdiğimizde aslında ne yapmış oluyoruz? İkinci dereceden bir denklemi sıfıra eşitlemiş oluyoruz. Canlar, 10. sınıftayken hatırlıyor olabilirsiniz, hatırlamıyor olabilirsiniz. Şimdi burada hatırlatacağız tekrardan. İkinci dereceden denklemleri sıfıra eşitlemek demek aslında siz kök bulma işlemi yapıyorsunuz demek, değil mi? Yani daha doğrusu şöyle de diyebiliriz, genelleyelim bunu. Hani sadece sanki ikinci dereceden denklem gibi düşünülmesin. Birinci dereceden denklem, ikinci dereceden denklem, üçüncü dereceden denklem. Bu denklemleri sıfıra eşitlediğimizde aslında kök bulmaya çalışıyoruz demektir orada. Şimdi biz bakın y yerine 0 verdik. Yani denklemimiz sıfıra eşitlendi. Demek ki buradan kök bulacağız. Varsa kök bulacağız. O bulduğumuz kökler işte bizim için x eksenini kestiği noktalar olacak. Şimdi hatırlayın 10. sınıftan bir ikinci dereceden denklemin delta kavramı vardı. Delta kavramını hemen hatırlatalım. B kare eksi 4ac demekti. Eğer delta kavramımız sıfırdan büyük ise iki farklı reel kök var demekti. Eğer delta sıfıra eşitse çift katlı kök diyorduk biz bunu, hatırla. Yani çift katlı kök dediğimiz şu, aynı iki kök var demekti. Çakışık kök de diyebiliriz. Delta sıfırdan küçük ise reel kök yoktur diyorduk. Bunları eminim şu an hatırlamış oldunuz. Hatırlamadıysanız da kesinlikle bunları bilmek zorundayız. Tekrardan söylüyorum. İkinci dereceden bir denklemi sıfıra eşitlemek aslında kök buluyoruz demektir. Kök bulmak için de delta'ya bakarız. Delta sıfırdan büyükse iki farklı reel kök var. Sıfıra eşitse çift katlı kök, aynı iki kök ya da çakışık kök diyebiliriz. Delta küçüktür sıfır ise de reel kökümüz yoktur diyeceğiz. Şimdi tabi burada biraz teoriksel olarak değinmişiz. Şimdi bu kavram şu anda daha grafiklere söylemedik. Yani parabole uyarlayacağız bunları. Tamam mı? Hatta ben şimdi size şöyle yapayım.
Şöyle boş bir sayfa açayım ben size. O boş sayfada şöyle size güzelce onu ben bir anlatayım. Şimdi bunu şöyle bir daha bir göstereyim. Ax kare artı bx artı c eşittir. Bunu sıfıra eşitledik ya. Yani bu denklemimiz, burada y vardı. Y'ye 0 verdik. Şimdi kök bulma olayına giriyoruz. Çünkü bir denklemi sıfıra eşitliyoruz. Ne demiştik? Delta büyüktür 0 ise iki farklı reel kök vardır. Peki delta eşittir 0 ise iki aynı kök vardır. İki aynı reel kök vardır. Yani biz buna çift katlı kök de diye biliyoruz. Yani nasıl diyecek olursanız mesela diyelim ki x eksi 2 çarpı x eksi 2 eşittir 0. İkinci dereceden bir denklem var gördüğünüz gibi elinizde. Şimdi bunun kökünü bulmak için 0'a, bunu da 0'a eşitledik. Sonuçta iki ifadenin çarpımı 0'sa ya burası 0 eşittir ya da burası 0 eşittir. X buradan 2, x buradan bir daha 2. İşte iki tane aynı kök, işte biz buna çakışık, yani iki tane aynı kök, çift katlı kök, hangisini isterseniz diyebilirsiniz. Bunun örneği. Eğer delta sıfırdan küçük durumdaysa da reel kök yok diyorduk. Bu bildiğimiz ikinci dereceden denklemlerde kök bulma işlemleri yaptığımızdaki durumlardı. Hocam peki şimdi bunları parabollere nasıl uyarlayacağız? Şimdi parabole uyarladığımızda ne oluyor biliyor musunuz? Tamamen şunlar için yanlarına sembolik çizimler yapıyorum bakın. Burası bu olacak, burası bu olacak, burası bu. Sembolik çizimler, yani tamamen örnek vermek amaçlı. Şimdi iki farklı reel kökün olması demek x eksenini iki farklı noktada kesiyor demektir. Bunlar tamamen sembolik bak. İki farklı noktada kesiyor. Ha, hocam şöyle kesemez miydi? Böyle de kesebilirdi. Tamam mıyız? Yeter ki iki farklı noktada x eksenini kessin, bizim için yeterli. Bu demek. Delta eşittir 0, iki aynı reel kök var demek, x eksenine teğetlik var demektir. Bakın bunu unutmayın. X eksenine teğetlik varsa işte burada çift katlı kök vardır. Ya da illa orada olmak zorunda değil. Şöyle de bir teğetlik olabilir. Tamam mıyız? Yani delta eşittir 0 ya da senin iki tane aynı kökün geliyorsa kesinlikle ve kesinlikle x eksenine teğettir diyeceksiniz. Tabi tepe noktasından teğettir. Tamam mıyız canlar?
Şimdi bunu da hallettik. Delta küçüktür 0. Yani reel kök yok. E hocam şimdi kök yoksa x eksenini kesmez diyeceğiz değil mi? Neden? İki farklı kök varsa dedik. Nasıl iki farklı noktada x eksenini kesiyor ise kök yoksa da x eksenini hiçbir şekilde kesemeyecek. Yani parabolümüz şu şekilde olabilir. Ya da başka şekilde gösterecek olursak şu şekilde olabilir. Yani hiçbir şekilde x'e temas etmeyecek canlar. Tamam mıyız? İşte bu durumlarında parabole bağladığımız durumlar bu şekildedir. Lütfen bunları bu şekilde küçük küçük notlar halinde alın. Kafanızda sembolik olarak bunlar canlansın. Tamam mıyız? Şimdi geri geldik fasikülümüze. Evet, bunları da söyledik. Şunların hepsinin özeti az önce gösterdiğimiz şekiller olacak.